Merhaba arkadaşlar. Bugün videolara YouTube abone ol animasyon nasıl eklenir onu göstereceğim. Öncelikle ilk videomuzu seçelim. Medya dosyası ekle diyoruz. Burada ben bir deneme dosyası oluşturdum. Onu açalım. Evet, videomuz geldi. İkinci video animasyonu eklemek için video parçası ekle diyoruz. Bir yer daha açıldı gördüğünüz gibi. Şimdi medya dosyası ekle diyelim. Animasyonumuzu seçelim. Evet, gördüğünüz gibi bunu ikinci yere yukarıya tıklıyoruz. İstediğiniz yere yerleştirebilirsiniz. Ben herhangi bir yere bıraktım göstermek amacıyla. Videonun üstüne iki kere tıklayalım. İsterseniz sağa sola istediğiniz yere taşıyabilirsiniz şöyle. Ben biraz sağ yapayım, hadi değişiklik olsun. Videonun üstüne iki kere daha tıklayayım. Aşağı gelelim. Burada anahtar yazan yere gelelim. Aşağı inelim. Direkt uygula diyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaki yeşil fonu kapattı. Saydamlaştırdı. Şimdi bakalım nasıl olmuş. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu kadar basit bir olay. Ben bu videoyu linkini size vereceğim. Direkt indirirsiniz, videonuza eklersiniz. Beğenip abone olmayı unutmayın.